Oğlumuz bu. Şş, bak Pamuk. Evet Pamuğum. Pamuğum evin neşesi Pamuk. Bak. Hadi dayıya, yengeye, babaanneye selam söyle. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. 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 Hadi lan. Açıl, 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 açıl. Açıl, açıl. Pamuk. Pamuk. Pamuk, pamuk. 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 Hanimiş benim oğlum? Hanimiş benim pamuğum? Pamuk. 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 Lan ısırma lan. Lan ısırma lan. Lan niye ısırıyorsun lan? Lan niye? Ay ay lan oğlum lan bırak. Lan bırak. <laughs> Nasıl sarıldı oğlum benim? Şşt, lan oğlum acıyor lan. Lan bırak lan. Lan bırak. <laughs> Bırak. Lan bırak. Al.